Olmuyor. Atık ilaçları eczanelere giderken bu atık kettle olabilir, bir tost makinesi olabilir. Söyle bakalım.
Bilgisayar.
Bilgisayar olabilir, tablet olabilir, telefon olabilir. E peki diyeceksiniz ki bulaşık makinesi de var, değil mi? Buzdolabı da var. Şimdi şu görmüş olduğunuz elektronik atık kutuları. Bunları hiç gördünüz mü?
Evet.
Nerede gördünüz? Söyle bakalım. Hiç bu kutulara atık attınız mı? Kıyafet attınız mı? Aa, ne kadar güzel ya. Tebrik ederim. Çocuklar, bunlar eski eşya, yani kullanılmadan de iyileştim çünkü ben çok sağlıklı besleniyorum. Ne oldu geriye kalan ilaçlar? Şimdi ben sizin evlerinizi ziyaret etsem eminim poşet